Among Us Hüseyin.
Efendim?
Ne yapıyorsun lan?
İyi be ya, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Helikopter geldi tam.
Müthiş ortam, yemin ediyorum.
Eser aracı alıp bir hap denemesi daha mı yapsak ya?
Squad değil, patlatmamı istiyor musun, istemiyor musun?
Patlat. Bir tane at ona şey. Tandem.
Tamam.
Yakından patlamadan.
Yanımda bir arkadaş var, patlatma diyor da o yüzden.
Yapıştır.
Tamamdır. Bunlar yattı galiba, hiç göremedim. Geliyorlar, dikkat et. Biri düştü.
Birinde ben vurdum. Birinde ben vurdum.
Suyun içindekini mi vurdun?
Yok, kayanın altındaydı şurada. Şunu vurdum.
Tamam, kolaçan edelim.
Suyun içindeki
Sizle bizim aramızda
Bizim neyimiz iyi, sniper'ımız iyi.
Şifacı Ayten.
Kardeş hayırdır?
Patlatsana ya.
Delik deşik oldu.
<laughs> Ne arıyorsa burada. Aha.
O ne ma ne oraya yaptı öyle ya?
Gidelim o tarafa.
Bekle bekle, buraya geliyor. Gel gel gel, gitme gitme. Gel gel.
Az siktir.
Oha.
Az siktir. Görsel şöyle.
Geleceğim sana bir dakika.
Orada takılın. Vurulabildiğiniz vurun abi. Tıkıp şey yaptın, düşürttün onları.
240 tepe, 240 tepede. 240 tepe.
İkisi indi de adamların rallisi var muhtemelen orada.
Vurdum, düştü bir tane. 240 tepe.
Ne yapıyoruz?
Araçla inin de çekelim direkt.
Paranoya bağladım senin yüzünden. Neyin sorunu amına? Ben anlamıyorum.
Hoppa.
Beyler araca gelin beyler.
Öldü diğeri de.
Kanka beni öldürmüş olabilir misin?
Yok yok, seni bizim dibimizdeki adam vurdu. <clears throat> Burası düşman kaynıyordu kanka. Seni düşman vurdu. Seni vuranı biz vurduk.
Cici.
Beyler.
Ay amına koyayım, tam uçağı vuracaktım.
Helal olsun lan beyler. Lan helal olsun.
Oo.